TercihimESOGÜ programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Doçent Doktor Burak Malik Kaya, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda müdür yardımcılığı ve bölüm başkanlığı idari görevlerim olmakla beraber akademik çalışmalarımızla da devam etmekteyiz. 2014 yılından beri Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ndeyim ve yaklaşık 10 yıldır Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda görevime devam etmekteyim.
Okulunuzu kısaca tanıtır mısınız?
1990 yılından beri Meşelik yerleşkemizde, Meşelik kampüsümüzde hizmet vermektedir. 93 yılında Anadolu Üniversitesi'nden ayrıldıktan sonra yeniden yapılandırılarak aynı yerinde iki bölüm altında 7 programla hizmet vermeye devam etmektedir.
Bölümleriniz ve programlarınızı detaylandırabilir misiniz?
Toplamda 7 programımız mevcuttur. Sağlık bakım hizmetleri altında yaşlı bakım programı, tıbbi hizmetleri ve teknikler bölümü altında ilk ve acil yardım programı, ortez protez programı, optisyenlik programı, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programı, tıbbi görüntüleme ve laboratuvar programı ve tıbbi görüntüleme programı ve tıbbi laboratuvar programımız olmak üzere 6 programımız bölümümüzde mevcuttur.
Ders ortamı ve eğitim olanakları için neler söylersiniz?
Ders ortamımız, programlarımız, daha doğrusu Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu okulumuz Türkiye'de ilk programların oluştuğu bir okul aslında. O yönden çok köklü bir okula sahibiz ve alanında uzman öğretim elemanlarımızla bu eğitimleri vermekteyiz. Ders ortamımız olarak 9 dersliğimiz mevcuttur. Laboratuvarlarımız ve her programın da kendine özgü laboratuvarı mevcuttur. Hem teorik hem uygulama alanında öğrencilerimize iyi bir katkı sağladığımızı düşünüyorum. Öğrenci sayılarımız arttıkça bu eğitim kalitesi biraz daha aslında zorlaştırmakta durumu. Çünkü aynı mevcut sınıflara ve laboratuvarlara çok daha fazla öğrenci yerleştirmek zorunda kalıyoruz. Öğrenci sayılarının biraz daha düşürülmesi eğitim kalitesinin ve standartların daha yükseltilmesi açısından daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bu programların arasında en popüler olan hangisi?
Son 2-3 yıla kadar tıbbi dokümantasyon sekreterlik ciddi alım yapmaktaydı devlet tarafından KPSS puanıyla. Tıbbi dokümantasyon sekreterlik bayağı bir popülerdi. Alımlar yavaşladığı için ilk ve acil yardım programı popüler olmaya başladı ve bunlar alım puanına göre de belirleniyor zaten. Alım puanında 300'ün altında programımız yok aslında. Öğrencilerin geldiği, tercih ettiği programlara baktığımız zaman alt puan, taban puan 300 puan.
Yukarısına baktığımız zaman 400, 450, 420 puanlara kadar çıkmaktadır. Optisyenlik programı popüler programlardan birisidir. Bütün programlarımız kendi arasında yarışıyor aslında popülerlikte.
Akademik kadronuzdan bahseder misiniz?
Akademik kadromuz 23 öğretim elemanımızdan oluşmaktadır. Öğretim elemanlarımız kendi alanlarında uzman, fizikçi, kimyacı, biyolog ve sağlıkçı olmak üzere çeşitli kategorilerden oluşmakta. Her programımızda genellikle 2, en az 2, 3 öğretim elemanı bulundurmaktayız.
Okulunuzun en güçlü yönleri nelerdir?
Okulumuzun en güçlü yönlerinden birisi merkezde, kampüs içerisinde olmamız. Bu bize şöyle bir avantaj sağlamakta. Tıp fakültesinden, mühendislikten ve diğer fakültelerden öğretim üyelerini derslerimize davet edip kadromuzu, öğretim kadromuzu zenginleştirmekteyiz. Mesela göz hastalıkları dersi için göz bölümünden, tıp fakültesinden profesörümüzü, doçent hocamızı derse getirebiliyoruz. Teknik çizim dersimiz için mühendislikten hocamızı getirebiliyoruz. Güçlü yönlerimizden bir diğeri de öğrencilerimizin merkezde ulaşımının kolay olması ve öğrencilerimizin staj, uygulama açısından iş yerlerine, kamu binalarına, kamu alanlarına daha kolay entegre olabilmeleri. Bunu ders dönem arasında da yapabiliyorlar. Staj sürecinde de uygulayabiliyorlar. Kolay ulaşılabilir ve kolayca onlarla irtibata geçebilir olması bir diğer güçlü yönü ortaya çıkarmaktadır. Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümü altında bulunan programlarımız Eskişehir'de sadece Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde bulunmakta. Bu da ESOGÜ'nün tercih edilebilirliğini ön plana çıkarmaktadır.
Staj sürecini anlatır mısınız?
Staj sürecimiz 20 iş günüdür. Tüm programlar için zorunlu hale getirilmiştir yeni şablon ile. Öğrencilerimiz kendi memleketlerinde de stajlarını sürdürebilirler. Yaz dönemine aldığımız için staj sürecini kendi memleketlerinde rahatça yapabilirler. 20 iş günü staj süreci öğrencilere teorikte öğrendiklerini uygulamaya dökebilmeleri için büyük bir imkan sunmaktadır. Günlük yaşantıda öğrendikleri, günlük hayatta öğrendikleri teorik bilgilerin insanlarla ilişkilerde, yapılan işlerde nasıl uygulanabilirliğinin en iyi öğrenildiği yerler bu staj sürecindeki 20 iş günlük kısımdır aslında.
Laboratuvar ve araştırma olanaklarından bahseder misiniz?
Laboratuvarlarımız tüm programlarımızda mevcut hemen hemen. Laboratuvarlarımızda birçok cihazlar bulunmakta. Her programın kendine özgü laboratuvarı hemen hemen mevcuttur. Öğrencilerimizin teorik ve uygulama <clears throat> derslerinin uygulama kısımları laboratuvarlarda geçmektedir. Biz sağlık teknikeri yetiştirdiğimiz için uygulamalar bizim için ve öğrencilerimiz için çok önemlidir.
O yüzden bu laboratuvarlarımızın biraz daha teknolojik olarak dönüştürülmesi ve bu yönde çalışmalarımızın gerçekleştirilmesi üzerine duruyoruz aslında.
Mezunlarınızın iş olanakları nelerdir?
Mezunlarımız genellikle sağlık teknikeri yetiştirdiğimiz için kamu ve özel kurumlarda birçok yerde iş bulabilmektedir. Kamuda, sağlıkta, hastanelerde, kuruluşlarda, sağlık kuruluşlarında sekreter olarak, tekniker olarak çalışabilmektedir. Özelde birçok sağlık kuruluşunda ve optik mağazalarda kendilerine iş imkanı bulabilmekteler.
Sizce öğrenciler neden okulunuzu tercih etmeli?
Daha önce de bahsettiğimiz gibi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz birçok fakülteden getirebildiğimiz hocalarımız, tıptan, mühendislikten bir çeşitlilik ve merkez kampüste yer alması nedeniyle kaliteli sağlam bir eğitim vermiş olmamız nedeniyle bilinçli, kendi alanında iyi yetişmiş sağlık teknikerleri yetiştirdiğimizi düşündüğümüz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmelerini düşünüyoruz. Eskişehir'in de bu yönde avantajı mevcuttur. Ulaşım olarak, kültür olarak ve birçok avantajı içinde barındırdığı için şehir olarak da öğrencilerin hem Eskişehir hem Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun avantajlarını bir arada bulabileceği bir kampüs olarak sağlık hizmetlerini tercih etmelerini düşünürüz.
Son olarak aday öğrencilere vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Gelecekleri ya da tercih edecekleri bölümü, programı, araştırmaları, o programlarda hangi hocaların, hangi derslerin verildiği, hangi hocaların bulunduğu, yapılan araştırmalar, staj imkanları, bunların daha iyi araştırılması, sadece şehir olarak tercih edilmemesi gerektiğini öneririm. Sağlık teknikeri olmak isteyen adaylarımızın üniversitemiz web sayfasından okulumuzu ziyaret edebilirler. Hangi programların misyon, vizyon ve amaçlarının neler olduğunun detaylarını oradan inceleyebilirler.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Şimdiden aday öğrencilere başarılar diliyorum.